Arkadaşlar ben Emir, Brawl Stars kutu açılımı yapıyoruz bugün. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, ilk önce taktiğimizi deneyelim. Hayır, burada değildi. Amber'e 3 kere basıp çıkıyorduk. Evet, Amber'imiz nerede? 1, 2, 3. Gene geliyoruz. Kaynaklar kısmına 7000 yazıyorduk. 7000 giriyorduk. Olmuyordu. Arkadaşlar bunu karakter çıkarma taktikleri videomda söylemiştim. Buraya Rosetman yazıyoruz şimdi. Rosetman. Evet, böyle yaptık. Şimdi hangi kutuyu açalım ilk? İlk büyük kutu açalım arkadaşlar. Evet, bir şey gelmedi. Şimdi mega kutuyu açıyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Evet. Acaba ne yazacak? Bastım. 6 yazdı. Arkadaşlar taktik gerçek, 6 yazdı. Evet, yavaş yavaş basalım. Arkadaşlar inşallah aksesuar değil karakter gelir. Evet. Barley 12. El Primo 26. Evet. Poco 34. Brock 66. Evet arkadaşlar, yayınıma Elif geldi. Şimdi bakalım karakter çıkarabilecek mi? Gel Elif yanıma. Abicim. Kendini tanıt ilk önce.
Merhaba.
Evet. Bas abicim. Gözünü kapat ve bas. Aksesuar çıktı be. Bula aksesuar çıktı. Ama gerçekten taktik işe yarıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Abi arkadaşlar konuştuğunu sandım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Olmadı. Bari Daryl'ı yükselteyim de. Şöyle. Aksesuarları açılsın. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. 6 yazdı ve yine aksesuar çıktı Elif. Görüşürüz arkadaşlar.
Bana mı kızdın?
Hayır.
Ne